Delipop Hançer bekliyoruz. Gün on bir. Mağazaya baktığımız zaman Waveform, artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Kötü. Yani beş üç yüzlere daha güzel bir şey bulabilirsiniz. Bu setin de bıçağı kötü. Diğer skinleri güzel. Tabi onlar da pahalı. Bayağı bir pahalı. Phantom'ın klasiği falan güzel ama. Ejder Buru bıçakları, bu çift bıçak oluyor gördüğünüz geliştirdiğiniz zaman. Yani kırmızısı beyazı falan güzel bence ama dört yüz elli verdikten sonra bu tarz ikili bıçakları henüz güzel bir ikili bıçak getiremediler oyuna gördüğüm kadarıyla. En azından ben beğenmedim ikili bıçakları. İleride umarım böyle güzel ikili, güzel görünebilecek ya da güzel hissiyat olacak, hissettirebilecek bıçaklar umarım gelir oyuna. Ama şimdilik çift bıçak olup da güzel olan ben göremedim. Blastix Phantom. Bir ara deli gibi bekledim ama artık yüzüne bakmayacağım bir Phantom. Kötü olduğu için değil. Açıkçası yani bence ortalamanın üzerinde bir Phantom. Ama yani geçti artık bunun modası. Şey için güzel, bitirişi için zamanda seviliyordu bu. Eğer keyfi yerine şu bitirişi bir gösterirse. Yani sırf şu bitirişi için millet seviyordu. Ben de bu yüzden almak istiyordum. En sonunda kara borsa bana bir deniz keleş.